Şöyle işte isim soy isim yani bir de
Başla.
Ramazan Tekeş, bin dokuz yüz doksan iki yılında Bakırköy Zara Spor Kulübü'nde başladım. Daha sonra Zeytinburnu Spor'da profesyonel olarak oynamaya başladım. Daha sonra İstanbul Spor seçmelerinde İstanbul Spor'da oynadım ilk kurulduğunda. Sonra İnegöl'e geldim. İnegöl Spor'da e, bir dönem e, kaldım. Kaldıktan sonra amatörlere devam ettim. Doğan Spor, Gençler Gücü, e, Karadeniz Güven Spor, Yenice Spor, e, Domaniç Spor, Muratlı Spor, e, Yağmurlu Spor en son e, şampiyonluklarım oldu. Bununla birlikte yirmi sekizinci şampiyonluğum oldu resmi olarak. E, şu anda e, yaş olarak yaş olarak ben hala e, mesane listelerine baktığımda yirmi üç yaşında diye söylüyorum ama tabii geceleri saymıyorum.
Kamera mı?
kırk altı yaşındayım. E, Halil Hocam'la geçen sene başladık.
Aynen.
E, bir söz verdik, şampiyon olduk.
Aynen.
İnşallah bu sene de şampiyon olmak için her şeyimizden geleni yapacağız.
Evet.
Bu sene de bağlı e, şampiyon yapmaya çalışacağız. Burada abilik yapmaya çalışıyoruz. Hocalarla diyaloglarımız iyi. E, alttan gelen arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bazen gençlerle takılıyoruz. İşte e, maç esnasında sohbetler yapıyoruz. Onlara birikimleri anlatmaya çalışıyoruz. Bir şeyler kazandıysak onlara vermeye çalışıyoruz. Tabii ki saygı sevgi çerçevesinde. Ama mücadeleyi bırakmıyoruz. Ki benim daha çok mücadele etmem gerekiyor ki onlara da örnek olayım. Onu da elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. E, bu sene de inşallah Tavşan Ligi'nde güzel bir şekilde e, bu sezonu bitirip yine şampiyon olmayı düşünüyoruz.
yirmi dokuzuncu şampiyonluk mu?
İnşallah.
İnşallah yirmi dokuz.
yirmi dokuz.
Kaçıncı hedef var mı?
E,
otuz yapacağız nasipse. Ondan sonra düşüneceğiz.
gol, golle alakalı bir sıkıntım yok. Her sezon hemen hemen iki üç tane bir golüm var ama bazen sayılıyor, bazen sayılmıyor.
Gol, gol demiyor da, dayı.
Yok, yirmi dokuz, yirmi sekiz kalsın. yirmi dokuz kalsın.
yirmi dokuz kalsın.
yirmi dokuz kalsın.
otuz otuz.
Yok yok, yirmi dokuz kalsın.
Dayımla bizim otuz yaparız.
Çünkü <laughs> ee, inşallah.
Birinci amatörde. Ondan sonra inşallah.
İnşallah biz bir şekilde hoca olarak da yardımcı olmaya çalışacağız. Futbolun içinden geldik, futbolun içinde kalacağız. Şöyle küçücük bir örnek de vereyim. Ee, bizim düğünlerimiz meşhurdur. Ee, maç, e, düğün günü ben kendi e, düğünümde damat arıyorlarmış. Ben Tavşanlı Yiğit'le maç yapıyorum. Öyle söyleyeyim. Bu kadar da çok seviyorum.
Şimdi dayım önceden Domanic'in dayısıydı, şimdi Tavşan'ın dayısı.
Evet.
evet.
Lakabı dayıdır.
Memleket nereydi dediniz?
Domaniç.
Domaniç.
Domaniç. Domaniç.
Amacın neresi?